Oo. Of of beyler suya bak.
Ya hayır o manada değil.
Bir tanesini.
Çadırı.
Ne yapacağız biliyor musunuz beyler? Gidip bir yere oturacağız abi.
Hı.
Akşam burada serinlesin, gelelim burada kuralım ama.
Sonra geri gideceğiz.
Abi niye akşama ya? İbo güneş kremine girelim. Girelim yani sudayken suda çıktıktan sonra gölgeye geç.
Abi hiç gerek yok. Nevale'yi indirelim biz buraya.
Sametciğim. Ne haber?
Köfteci Yusuf'tayız.
Evet, çok açız. Bekliyoruz.
Aydın'dayız. Gel hocam, sıkıntı yok, sen de gel. <laughs>
Aydın'da mıyız? Hala Aydın'da mıyız?
Aydın mı?
Aydın'dayız evet.
Çıkamadı şu Aydın'dan ya.
Arkadaşlar şu anda Bodrum'a geldik. Yani Bodrum il sınırına yakınız. Yaklaşık 20 kilometredir çeşme arıyoruz. Ani fren yapan layık pezevenk. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, resmen Anadolu'nun gözünü seveyim abi. Anadolu'nun gözünü seveyim. Bodrum il sınırına geldik abi. 15-20 kilometredir su bulamıyoruz ya. İbrahim, su buldun, ne hissediyorsun?
İbo iç.
Samet, iyi izle şimdi. Kanki beni de çek.
Samet'le bir akrabalığınız var mı lan?
Var. Onun anası benim anamın.
Neler düşünüyorsun? Allah razı olsun Hacı Ömer ve Vedat Çakıroğlu.
Hacı Ömer Vedat Çakıroğlu'na Allah rahmet eylesin.
Abi örnekler birbirini kovalıyor. Sikecekler bak.
Şu anda Opet'teyiz, Bodrum'da. Samet.
Merhaba.
İbrahim, senin kaskın neden yamuk? <laughs> Evet arkadaşlar, aldığımız yakıt 141 lira 11 kuruş, 20.45 litre. Ve arkadaşlar benzini protesto ediyoruz.
Sabah 6 şu anda. 6:20 geçiyor. Bir damla suyumuz yok. Samet. İbo, günaydın gençler. Saat 6:30.
Oğlum var ya, saat 6:30 bırak. Yemin ediyorum gıdım uyuyamadık biz. Çadırdan çıktık, kaç kere oturduk.
Oğlum ne kadar sıcak ya.
Sabaha kadar oturduk.
Mal mısınız lan siz?
Ne oğlum? Oğlum yandık lan biz, yandık. Geberdik.
Biz de yandık da.
Siz var ya bildiğin hosur hosur fosur fosur osura sıça uyudunuz yani.
Tamam uyuduk ya hani.
Biz bir ara ne düşündük biliyor musun?
Şey yapalım. Ne?
Kalkak kalkak dedik, söyleyek toplanıp gidek dedik. O kadar yani.
Ha.
Uyumuyor abi, yok.
Beyler, peki gerizekalılar. Şunu niye çıkarmadınız? Şunu.
Oğlum onu çıkarma değil, şeyden dolayı uyumuyor. Rüzgar esmiyor. Bunu şey yapsak sinek şey yapacak.
Hayır onu çıkar, onu değil. Sen şunu bir çıkar var ya, bu hava alıyor zaten.
Niye söylemiyorsun gerizekalı?
Uyandırın bir şey deyin abi, ne diyeyim? Şş, gel şu Hasan'ı uyandıralım. <laughs> Yarrak yuva. Neyse buraları keseceğiz artık.
Erken kalk.
Az önce sana vuruyorum vuruyorum uyanmıyor ya. Vurulmuyor. Lan! 46 numara.
Kalk lan. Amına koyayım.
Kanki ben kalktım bir saat önce.
Evet işemişsin, gördüm orada çişin ıslak da hal.
Yok ya.
Ozan İbo ile Hasan Samet işemiş. Arkadaşlar ne hissediyorsunuz gari? Ayaklarım hissetmiyor. Bak bağlayayım mı diyor 2-2? Bağlasın oğlum. Lan bot şeyleri. He. Samet lan nereye gidiyorsun? Dur şunları bekle. Kürek çekme fren yap.
İbrahim koş. Ya bize bıraksa sevaptır ya. Nasıl değil lan, dur bakayım dayı ya. Beyaz şortu var, dayı çok benziyor. Gençler, ne düşünüyorsunuz? Hadi bakayım, çamur banyosu yaptınız. İbrahim, 10 gün sonra ilk banyonu yaptın. Ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duyguydu. Dağda bir ay kaldım. İlk defa böyle bir banyo gördüm.
Bir ay sonra insan içine çık.
Buradan insanlığa söylemek istediğin mesajın nedir?
Çamaşırları daha iyi anlıyorum işte.
Çamur banyosu yapın. Bizim yayladaki mandaların
Çok faydalı. Yaptığım.
manda.
Kapat kapat.
<laughs> Kapat abi, kamerayı kır.
Kapat kapat. Kapat abi.
Hasancığım, kapatmamı neden istiyorsun?
Efendim. Çünkü çok gereksiz muhabbet oluyor.
Tamam.
Yani çamur banyosu yaptık.
Tamam, yaylada da yapıyoruz.
Şu anda doğru denize doğru gidiyoruz.
Anladım. Anladım.
Hadi yapan var, yapamayan var.
Bir de Enes senin için üzülüyorum kanki. Hiçbir şelale göremedin ya. <laughs>
Allah beni belamı verecek. Az önce bu kimse kimse yoktu. Motorları park ettik, bir anda <laughs> golfingçi abiler geldi. Şöyle göstereyim.
Bunlar bizim eşekler. Oo. Arkada da bir tane Tracer yok, Suzuki'ymiş. Herkes bitmiş. Ayağımızın uğurlu geldiğinden bahsettim de biraz.
Evet. Biz çok bereketli insanlarız.
Adamlar açmış.
Ne olsa Sivaslıyız.
Her şey Hasan'ın başının altından çıktı. Şurada bir çay içelim dedi. Yok pardon, ısmarlayayım dedi. Ondan sonra
Ben sana çay ısmarlayacağımı söyledim ama.
evet.
Merkele mürkele mürkele mürkele.
Ben buraları montajda keserim Hasan'cığım. Evet beyler. Haklılarmış. Gelen Goldwing'ci yarrak abiler göt çıktı. Burada saygısızlık yapıp işletmenin sahibine bağırdılar. Öküzler küfür ettiler.
Yöre halkını rencide edecek şekilde konuşmalar yaptılar.
Aynen.
O aşağılıkları kınıyoruz.
Bu yörenin insanı hep böyle. Üçkağıtçı anlamında hep böyle demek istedi. Adamın istediği muzu vermedi diye. Adam sırf iyi niyetinden öyle söylediği için. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Samet?
Terrekler.
İbrahim.
Paralı çobanlar.
Oldum olsa Goldwing'le GS'leri sevmezdim. Şimdi ultra sevmiyorum. Fuck you.
Ama bana kalırsa aralarından bir tanesi ayıydı. Kendi ayılarını diğerlerine bulaştırdı. Hepsini genellememek lazım ama hepsini amına koyayım. Hadi görüşürüz.
Hayat yanındaki 5 insandan ibarettir.
Tamam. Bir ben. 2 Samet. 3 İbo. 4 Hasan. 5. kim lan?
Eski.
Mersinli dayımız.
Bir de şu Evet.
Evet. <laughs>
Mersinli Nurcu dayı.
Aynen. Muzcu dayı helal olsun. Baba adammış.
Beyler hoş geldiniz. İki kişi mi?
Hoş bulduk. İki kişi.
Normalde mağara 6 gibi falan kapanıyor.
Mağaza derken.
Mağaranın. Dikkat edin, kameraları çekim yapmak yasak ama bilginiz olsun.
He. Yasak mı?
Yasak.
Yasaklar çiğnenmek için vardır.
Yok, kamera çekim yapmak yasak arkadaşlar.
Maalesef çekim yapacağım. O kadar para verdim.
O şekilde işlem yapamayız ama.
Tamam, yapacak bir şey yok. Polis çağırdı. Merhaba. Ekmek arası menemen gibi bir şey. Bize küfür etti. <laughs> İbrahim. Abi 5 liralık tosta 15 liralık malzeme koydu. Ne düşünüyorsun?
Yorum yapmıyorum. Türkiye çok tepkili.
Türkiye cennet.
Oğlum o değil ya.
Değil mi lan? Ben abimin koyduğu kaşarı göstermek için şey yaptım. Mükemmel. Teşekkürler.
Adem abi, Adem abi.
Kapat lan dedim telefonu.
Kapın.
Vallahi.
Adem abi. Gidiyoruz abi, ne diyorsun?
Nereye?
Sivas.
Allah aşkına. Oğlum bana bak. Şeyden gidin ha.
Şey
Gerizekalıya bak baba. Enduro Cross yapıştır. Hop çat.
Tamam oğlum. Ayağım motorun altında kaldı ama bir şey yok, acımıyor kanka. 112 alayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yağmura yakalandık. Adana'dan çıktıktan sonra. <laughs> 3-4 saat. 3-4 saat. 3-4 saat. Geberdik geberdik. Pansiyona zor attık kendimizi. Eşyalar orada. Duş aldık, ısındık.
Oğlum şimdi götümü şey yapacağım peçeteyle.
İki tane akıllı arkadaşımız var. Motorla yolculuğa çıkıyoruz. Yağmurluk almıyorlar yanlarına.
Aldığımız yağmurluk delik çıktı.
Oğlum. Kocaman.
Şöyle de bir köye geldik. Burası tatil köyüymüş. Turistik bir yer böyle.
Bu videoyu hangi arkadaşlara çekiyor bu?
Şimdi şu an video alıyor herhalde.
Bakayım. Bakayım.
Kanka vallahi sağlam olur.
Yarak video alıyor.
Herkes ölürsün.
Video alayım. <laughs>
<laughs>
Oğlum hafızayı doldurmayın lan. Vallahi hafıza yok.
Oğlum böyle videoyu başka yere çekeceğiz.
Oo, Toto'ya bak, Toto'ya.
Tamam tamam.
Git buradan.
Arkadaşlar define aramaya geldik. Çaktırmayın.
Samet.
Samet'le Enes define ararken bok kuyusuna düştüler. <laughs>
Ride the Harley into the sunset. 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 By chance, I seen her in the lobby of the Ritz with a man, the one that swings the hockey stick. I was wearing all white and my hair was looking precious. Shit, I might cop a chest and a dresser, a little machine to make espresso. I heard your bitch still wears Echo. High drugs behind the box at the Checo, live from the Expo. It's me. I wear the wolf in the winter, steer the coupe from the center. Who gives a fuck? I'm a sinner. I had dreams of
Yapmışım lan, yapmışım. Dayıyım biraz. Dayıyım biraz.
Şu anda yağmurluklarımızı giydik. Karşı tarafta kara bulutlar var. Az önce halay çekiyorduk. İbo bak bakayım. Kafanı kaldır bakayım.
in the sand by the clock tower.
Çapraz İbo.
Before I die, take a hot shower. Ride the Harley into the sunset. Ride the Harley into the sunset. Ride the Harley into the sunset. Ride the Harley into the sunset.
Selamünaleyküm. Aha. Aha yola kesti. Aa, Hanife teyzemler burada lan. Özkancığım. Ulan alayı burada.
Şey yap. Ondan sonra.
Öyle ne oluyor lan?
Öyle bir çekiyor.
Şöyle, hatıra ya.
Gibi.
Şöyle, hatıra şey yapıyorum.
Video çekiyor. Şey yap, git evi çek.
Evi dıştan mıştan çek işte. Veren olmuş bahçeler, bağlar gibi. Yok daha geldik bahçe, evin temizliğine uğraşıyor. Buralar çok boş biliyor musun? Haliyle ya.
Heh. Tuvaleti yıkmışlar. Buraya binayı dikmişler. Binayı dikmişler. Sen gitmedin mi hala?
Yok, alacaklarımı alacağım.
Ben şöyle video çekiyorum. Babama da izleteceğim.
Binayı dikmişler, çanağı bozmuşlar.
<laughs> Ha bak ağaç. Tacı kurumuş mu, yaprak mı açmış? Selamun aleyküm. Merhabalar. Öpeyim. Kolay gelsin. Oo Emre.
Emre ne haber lan?
Teftişe mi geldin?
Teftişe geldik. Bıdık hala.
Hasan, bu görüntüleri paylaşıyor musunuz? Yok. Oraları çek de annene yolla.
Bıdık hala nasılsın?
Buraları çek.
Hoş geldin.
Annemin evini Yapımı devam ediyordu.
Hoş bulduk. Merhaba abi.
Hoş geldiniz. Sağ ol.
Enes. Bu yeni eleman buldum.
Hasan kolay gelsin. Hasan bize ADP'yi
Sen ne yapıyorsun lan? Yalandan çalışıyormuş gibi yapma. Vallahi mı?
Kayser'e gideceğiz. ADP'ye uğrayalım.
Ama mağlup oldular. Rusya'da biri.
Gerçi bu bakıyordu.
Ona biraz şerbet merbet ettim yavru zamanı. Üst kapıya çıktı.
Hasan ne yapıyor acaba Samet? Kroşe çakıyor. En sevdiği şey.
Bir tane kaldıydı. 5 tane oldu geçen, 7 tane oldu geçen sene.
Nasılsın, iyi misin? İyi misin?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan daha yeni geldi.
Dün akşam yaylaya geldik. Yattık uyuduk.
Kiminle geldi? Yaylada kim var ki?
Kimse yok.
Yaylada kimse yok. Bundan boş eve girdik.
Anahtarı.
Sobayı yaktık.
O kara çocuk var, bu da bizden. İpek'in oğlu.
Bu kim mi?
İpek'in oğlu yalan.
Recep'in
Hüseyin'in oğlu ama.
Recep'in kayınçosu.
Anladım ya, Hüseyin'in oğlu ya dedim ya.
İbo geçer, İbo geçer.
Lan lan. Samet ver gaz abi.
Gazla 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 gazla. Gazla Samet. Gazla gazla gazla.
Orhan'ın çocuğu olmaz.
Lan motoru böyle böyle tutuyor motoru.
Oğlum valla şimdi ayağım çamura batacak yok.
Ya batsın oğlum.
Ayağım çamura batacak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi canım benim, hadi canım. İbo düşünüyor, gözünü kestiriyor.
Baktım düşüyoruz, dur.
Yarra. Vallahi daha güzel geçtiniz. Oğlum şurada hayvanlar var la.
Biz niye çekiyor? Hayvanlar çeksin oğlum.
Evet beyler, kahvaltı yapacağız. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Yayladaki son günümüz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> tamam.
Arkadaşlar olan sizsiniz yani.
Ha tamam, teşekkür ediyoruz kardeşim.
Dedeye sahip çıkalım.
Biz de çok mutluyuz. Samet Usta sucuklu yumurta yaptı.
Buradan bugün Allah izin verirse Gümüşhane'ye gideceğiz.
Ride the Harley into the sunset. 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 By chance, I seen her in the lobby of the Ritz with a man, the one that swings the hockey stick. I was wearing all white and my hair was looking precious. Shit, I might cop a chest and a dresser, a little machine to make espresso. I heard your bitch still wears Echo. High trucks behind the box at the Checo, live from the Expo. It's me. I wear the wolf in the winter, steer the coupe from the center. Who gives a fuck, I'm a sinner. I had dreams of fucking Keri Hilson in my Dunkins. Woke up naked at the Hilton with a bitch that looked like Seal's cousin.
Düşüncelerinizi alalım. Hasan'dan ayrılıyoruz.
Çok mutluyum.
Çok tepkiliyim. Senden nefret ediyoruz Hasan.
Bir gider misiniz? <laughs>
Except this toy costs 80 grand, and I'm crazy tan from all the places that I've been. Just for writing words with a pen. Tell the pilot land the plane, no Roosevelt in Maine. Put a jacuzzi on the 7 train in LA, John Coltrane.
Evet. Sonunda turumuzun sonuna geldik. At ağızlı Hasan'ı Kastamonu'da bıraktık. Gördüğünüz üzere. Ve toplamda 4359.9 km yapmışız.
Ah şartım.
Evet. Hadi herkese iyi günler.